Ekber. Allahu Ekber.
Sayın Sarıkavak ve Uzun Kavak köylüleri!
Sayın Uzun Kavak ve Sarı Kavak köylüleri.
Sevgili hemşerilerim, evet, yarın büyük sürprizimizi açıklıyoruz.
Bunlar hep yalan söylüyorlar. Bunların hayatı yalan. Siz bizi dinleyin.
Hepinize verdiğiniz arazi büyüklüğünde, aklınızın alamayacağı büyüklükte sürprizlerimiz var.
Biz iki domatesin gübresini bile hazırlamış bulunuyoruz. İleride şehre gittiğiniz zaman domates almanıza bile gerek kalmayacak.
Bu sürprizlerle medeniyeti ayağınıza getiriyoruz.
Veresiye her manavdan, her bakkaldan ihtiyacınızı karşılayacaksınız.
Gördüğünüz an ağzınız burnunuz uçuklayacak.
Bunlar çok yalan söylüyor.
Sevinçten havalara uçacaksınız.
Siz bizi dinleyin.
Biz de size hizmet etmek için canımızı koyduk ortaya.
Kapıcımızlar var. Sizi bekliyor. İstediğiniz kadar çocuk sahibi olun. Gelin şehire.
Sizler bize arazi verin, biz size hizmet, hediye, mükafat, sürpriz.
Bunlara inanmayın. Siz bizi dinleyin. Bizden, traktörsüz bizden, araziniz.
Yok arkadaş, satmıyorum.
Fiyatlar iki misline çıkarılmıştır. Ayrıca köyden ayrıldıktan sonra atılacağınız şehir hayatında çok lazım olan alet edevat hediye verilmektedir. Ütü, radyo, renkli televizyon, gelin, bize gelin. Bize gelmek menfaatiniz icabıdır. Evet, buyurun, buyurun.
Düdüklü tencere, bir de saat.
Düdüklü tencere.
Saat.
Tut bakayım, bir de saat. Geç, imzala.
Televizyon.
Televizyon.
Gözlük de varmış. Bir de gözlük.
Tabii gözlük de. Sıkı tut, düşmesin. Buyur imzala.
Bir radyo.
Radyo, onu da ver, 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 ver.
Bir de fotoğraf makinesi.
Al bakayım bunu.
Sağ ol.
Fotoğraf makinesini unutma.
Sağ ol.
Hadi.
Walkman.
Walkman. Al Walkman'ını tut. Bunlar kulaklıkları. Tak kulağına bakayım. He. Düğmeyi açtın mı dünyayı dinle. Evet.
Kasetli radyo.
Kasetli radyo.
Bir de saat.
En iyisinden. Bir de saat. Geç. İmzala imzala oraya oraya oraya. Evet, gümüş vazo sana. Arkadaşımın hediyesini ver bakayım. Ver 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 ver. Hop hop hop. Oo Bayram Bey. Size müessesemizin en kıymetli hediyesini vermeye hazırız. Evet buyurun. Buyurun. Bu da ikinci renkli televizyon. Hiçbir şey esirgemiyoruz sizden. Buyurun buyurun. İmzala oraya. Evet. Video.
Bayram yerine döndü burası ha.
Şanslısınız.
Kulaklarımız sağır olacak.
Şanslısınız benim hemşerilerim.
Ne dedin?
Çünkü karşınızda biz varız.
Kulaklarımız sağır olacak dedim.
Onlar yok. Evet.
Ha, şimdi söyle bakalım.
Sana da düdüklü tencere.
Çok akıllısın be.
İkinci düdüklü tencere.
Kulaklarına pamuk tıkamış.
Saat de var. Radyo.
Benim arazinin hediyesi buymuş. Amma da güzel harmandalı vuruyor ha. Hayda!
Benim dükkanın hediyesi düdüklü tencere. Yarım saatte tavuk pişiriyor.
Bana kalırsa biraz acele ettiniz. Bakalım Numan Ağa misilleme olarak ne yapacak?
Öbür köy bu yarışta yaya kaldı. Hep bir adım geriden geliyor Bayram.
Paranızı alabildiniz mi?
Toptan ödenecek. Bir iki hafta sonra. Paranın gelmesi eli kulağında diyor muhtar. Ya.
Noter gelecekmiş kasabadan. İmzayı bas, parayı al.
Ya buranın topraklarında ne var anlamadım gitti.
Radyo senin, tabii senin.
Bugün işler kesat.
Bizim köylü böyledir. <laughs> Düşünür biraz.
Hele bir sigara yak.
Bekleyelim bakalım.
Bizim muhtar pısırık be kardeşim. Karşı köyde üste hediye veriyorlarmış.
Ben gidip oraya satacağım tarlamı.
Ben de.
Ben de. Hadi kalkın gidelim.
Hadi gelmiyor musunuz siz?
Siz düşünün daha. O ne ki?
He?
Bu ne diyorum?
Ne?
Ya nedir bu taktığın?
Ha, tarlayı iyi fiyata sattım. Üstüne de Walkman aldım.
Allah Allah! Ne hediyeler veriyorlarmış.
Aa, düdüklü tencere de var ya.
Yapma! Hemen koşalım hadi fırlayın hadi hadi.
Müşteriler öbür firmaya kaçıyor.
Vay namussuzlar. Milleti tavlamak için hediye de veriyorlar.
Bütün köy diyor ki sen bir adım arkadan geliyormuşsun.
Vay nankörler vay. Baksana Hüseyin.
Buyur ağam, buyur.
Hemen bizim ağala git. Kahya koyunları alıp gelsin.
Baş üstüne ağam.
Biz de malını satana üste bir koyun vereceğiz.
Hı hı. İyi fikir.
Madem bir işe girdik, masrafımız da olacak. Ortak üleşiriz.
Olur üleşiriz. Benim de bir fikrim var. Ergün hemen yazıhaneye telefon edelim.
Baş üstüne.
Ne gibi fikir?
Ne gibi mi? Olayı renklendirmek için biz de bir şeyler yapacağız.
Koyun işini iyi akıl ettin ağam.
El elden üstündür.
<laughs>
Hadi muhtar, başla anonsa.
Muhterem Uzun Kavak köylüleri, şirketimiz arsa fiyatlarını %20 arttırmıştır. Ayrıca Numan Ağa'nın büyük fedakarlıklarla yetiştirdiği koyunlardan da birer adet hediye olarak verilecektir. Vur davulcu davulu!
Oh, getir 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 buraya.
Getir bakalım, getir.
Dur, dur, dur.
At şuraya imzanı bakayım. Heh. Tamam. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Güle güle.
Vay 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 maşallah maşallah.
Oo, <laughs> getir bakalım.
Dur dur dur.
Ha, şöyle. At şuraya imzanı. Tamam, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun hemşerim, hayırlı olsun.
Numan Ağa bayram geldi.
Sen bayram bana bırak, onu ben idare ederim.
Gel hele, gel hele. Ver elini bitirelim şu işi ha.
Bitirelim be Numan Ağa.
Aslında ben seni çok severim.
Onun için mi evinden kovdun beni? Şeker kutusunu başıma fırlattın.
Canım, kasap sevgiyi pöstekiyi yerden yere vururmuş. <laughs>
Şimdi de beni mi yerden yere vuracaksın?
Yok ya, şu geçmişi unutalım.
Unutalım.
Gel şuna bir imza at da bitirelim şu işi.
Tamam, atarız Numan Ağa.
Sana tam 4 misli para vereceğim. Hem de peşin.
Anlamadım.
Fiyatı az mı buldun? Tamam. 5000 lira metresi. Oldu mu?
Zeynep'in metresi mi?
Ne Zeynep'i? Neler diyorsun sen Bayram? Ben arazinden bahsediyorum.
Ya ben de düğünden konuşuyorsun. Zeynep'i vereceksin sanmıştım ben Numan Ağa.
Canım, o iş böyle ayaküstü konuşulur mu? Her işin bir erkanı, edebi vardır ya.
Yok Numan Ağa. Ben işi erkanıyla edebiyle tam 15 kere yaptım.
Biliyorum, biliyorum, affet.
Beni en son kovuşundan beri bir daha kızını istemeye tövbe ettim. Bundan sonra artık siz gelip beni isteyin.
Yani kız tarafı erkek isteyecek ha? Peki ya şu tarlaların?
Hele benim işim olsun, senin işini sonra düşünürüz. Hadi eyvallah.
Bu adam adam değil, keçi. Bu kadar inatçı insan görmedim yahu.